üç, iki, bir. Kimse düşürmedi. Bariyerlerden takır takır gidiyor. Kemal. Evet, Kemal önde. Başkan üç. Kemal kendi böbreğini kendi koysun. Selam arkadaşlar. Bugün Vitriol Tarım'dayız. Burası inanılmaz bir yer. Mutfağı var, tarımı var, dikey tarımı var, modern tarımı var. Bugün arkadaşlar hız, denge ve hafıza oyunları oynayarak iki buçuk T L, yirmi beş T L ve iki yüz elli T L'lik mangalla hak kazanacaksınız.
iki yüz elli.
Neden kovboy peki?
E, çünkü konsepte uygun olsun istedim. E, dilerseniz hemen yarışmalara geçelim. Denge yarışmamız ilk yarışmamız arkadaşlar. Elinizde bir tane kaşık var. Şöyle e, kaşığı şöyle koyuyorsunuz. Ondan sonra bir tane yumurta koyuyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle. Bu parkurun sonuna kadar gidiyorsunuz. Bu arada engeller var parkurda. Parkurun sonunda bir şapka var. Şapkayı bunu elinizde bırakıyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. üç tane yumurtayı ilk bitiren üç puan kazanıyor. İkinci kişiye iki puan, sonraki kişiye bir puan vereceğiz.
Tamam.
Yumurta eğer kırılırsa diskalifiye oluyorsunuz. Puan yok oradan. Tamam. Dert diyoruz. Arkadaşlarımız denge parkuru için yerlerinde hazırlar. Birazdan düdüğü çalacağım ve bariyerlerden zıplayarak geçmek zorundalar. üç, iki, bir. Dengeli gidiyor. Kemal bir tık önden başladı. Başkan ikinci, Şeyma üçüncü şeklinde gidiyorlar. Kimse düşürmedi. Bariyerlerden takır takır gidiyor. Kemal birinciyi bıraktı. Koşarak gidiyor. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Başkan Kemal yetişmeye çalışıyor. Başkan ve Şeyma yetişmeye çalışıyor. Kemal ikinci yumurtayla devam ediyor. Çok hızlı, çok hızlı, hiç düşürmüyor. Bam bam gidiyor. Ee, baş, siz devam evet edebilirsiniz. Yere düşmek için devam edebilirsiniz. Şeyma ikinci sırada çünkü başkan o sırada bir tanesiyle cebelleşti. Kemal üçüncü yumurtası için gidiyor. Çok hızlı Kemal üçüncü yumurtayı aldı ve e, rakibi şu an e, Şeyma daha uzakta. Bence rahat bir galibiyet yaşıyor. İkinci herhalde Şeyma olacak gibi gözüküyor ama belli değil. Kemal bunda da sıkıntı yaşamazsa rahatça bırakacak. Şeyma ikinci oluyor sanırım. Ama daha sonrasında jüri olarak bütün yumurtaları kontrol edeceğim. Bakalım kırık yumurta var mı diye. Ve önce Kemal'le başlıyoruz. Evet, şurada üç tane Kemal'in yumurtası var. Kırmadan etmeden halletti. Size üç puan yazıyoruz.
Teşekkürler.
İkinci sizdiniz.
Evet.
Yumurtalar kırılmış mı diye bakıyoruz.
Hayır.
Kırılmamış. üç tane yumurtamız var. iki puan yazıyoruz Şeyma Hanım'a. Başkan, bir puan da sana
Yoruldum be.
Başka iki buçuk T L.
yazıyorum. Abi senyörlerin böyle yarışmalarda şeyi biraz haklı olarak böyle
Yolları göz.
Evet evet.
oluyor. Ama elinden geleni yaptın. Evet, üç iki bir puanla devam ediyoruz bir sonraki yarışmaya.
Abi iki yüz elli T L'nin içinde neler var? Ben çok merak ediyorum. Hani şu an öndeyim ya. Hani bir adım bir adım.
Doyarsın. Doyarsın, doyarsın.
Abi.
O şapka başkana gelmiş bu arada.
Sosis var mı?
Sosis, bilmiyorum, sosis yok. Et, güzel et var.
Sucuk.
Güzel et var.
Oh!
Evet, dengeden sonra sıra hızda arkadaşlarımız çuvallar içinde Osmanlı Un'a çok teşekkür ederiz.
Bir yanınıza gelin de. Bu videoda bize spor. <laughs>
<laughs> Ee, arkadaşlar bir karşıya gidiyorlar, oradaki saman dokunuyorlar. Bir buraya geliyorlar, saman dokunuyorlar. Bir de daha sonra tekrar gidiyorlar. Üç kere olacak. İlk gelene üç puan, ikinci iki puan, sonuncuya yine bir puan vereceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
En son ne zaman bunu oynadınız Kemal'cim?
Hiç oynamadım hayatımda, ilk defa, ilk
Ben hiç hayat oynamadım mı? En
Ben
defa.
son sen ne zaman oynadın?
iki yıl önce oynadım.
Siz en son ne zaman bunu oynadınız başkan?
Oynamadım, ben de ilk defa oynuyorum.
Yakında zaten Devin'le de başlarsın diye düşünüyorum. Hazır mısınız efendim?
Kesin. Evet.
Evet.
Çekilsene abi.
üç, iki, bir. Evet, Kemal önde. Başkan ve Kemal kapışıyorlar. Kemal önde gidiyor. Başkan iki, Şeyma bir, e, bir de Şeyma üç.
Aa! Çok güzel.
Kemal çok hızlı, çok hızlı Kemal tekrar gidiyor. Başkan ikinci. Şeyma çok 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 kötü. Daha önce oynadı demişti ama oynamamış gibi gözüküyor. Kemal çok net bir üç puan aldı. Başkan iki puan aldı. Siz bence artık artık bence bırak.
Şeyma zıpla.
Başkan zaten vardı oraya.
Çok zor.
Performansını neye borçlusun?
İki yıl önce oynamam.
İki yıl önce oynadığında ne oldu yani?
Keşke bu yıl da oynasaymış.
Evet, Kemal sana üç puan veriyorum. Kemal şu an altı puan oldu.
Teşekkür ederim.
iki yüz elli T L mangala inanılmaz yaklaştı.
Başkanla ben üç üç.
Başkan, başkan, başkan zaten bir puanı vardı. iki puan aldı. Bence çok iyi yarıştı. Başkan üç puanda.
Ben?
Şeyma geçen oyunda iki puandı. Buradan bir puan alarak üç puan.
Ben kesin kazandım bu arada.
altı üç üç. Evet, diğer yarışmayı sadece yapmak olsun diye yapacağız.
iki yüz elli T L! Ben yo çok yoruldum. Bir de sol omuzum sakat benim.
Sen iyi yiyeceksin ha. İyi yiyeceksin ha. İyi yiyeceksin.
Siz biliyorsunuz zaten.
Daha yarış bitmedi.
Ya mangalı yakalım ben. Severim mangalı.
Hazır olsun diyorsun. Bir yarış daha kaldı. yirmi beşi yersen ondan yakıyorsun diye varsayıyorum mangalı. Kemal'e yarayacak biliyorsun. Kolay gelsin.
Son etapımız bir hafıza oyunu. Kemal zaten altı puan olduğu için rahatta yarışmayacak.
Evet. Ben yarışmıyorum.
Direkt kendisi iki yüz elli T L'yi gömecek.
Çünkü arkadaşlar sonuncu olsam da bir puan alıyorum ve yedi puan alıyorum. Kimse yedi puana ulaşamayacağı için finito.
Bu arada hafızası çok iyi Kemal'in. Mesela benim doğum günüm kaç mesela?
<laughs> Mükemmel. Abi Eylül.
Ha, Eylül.
Ama dört mü beş mi emin değilim.
on olabilir mi? ondu. Boş ver, ondu.
Yalan on mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlarımız gelecekler. Gelsinler, buraya bakmadan geliyorsunuz. Bakmadan, ellerinde boardlar var, tahtalar var. Bakmadan, bakmadan alalım şöyle size. Başkan sizi de alalım şöyle. Şöyle biraz daha.
Biraz e,
İyi mi böyle?
Evet.
itildiğimi hissediyorum.
İyi iyi.
Evet. Şimdi birazdan döneceksiniz ve belli bir süreniz olacak. Sonra yazmanız gerekiyor. Numaraları, sayıları ve kupa, kare neyse onları yazmanız gerekiyor.
Renkleri de.
Renkleri de. Hazır mısınız?
Evet.
Ee, bunu kaybeden iki buçuk T L'lik mangal yiyecek. Haberiniz olsun. Aç mısınız?
Açığız ya.
Açız tabii ki, açız
Açsınız tabii ki.
Bütün gün bir şey yemedik ki.
yani.
üç, iki, bir, bu efendim.
Dön!
Bana yeter gibi geldi.
Yeter!
Yeter, yeter. Dön, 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 dön. Evet.
Unuttular hepsini.
Evet, başkanla başladık. üç kupa yazmış. Bu üç kupa mıdır?
Evet.
Evet.
Tamam. yedi maça yazmış.
Doğru.
Doğru. on maça yazmış. Doğru. altı sinek yazmış.
Yanlış.
Bam.
Karıştırdım ya.
Karış.
dört kupa yazmış.
Yanlış.
Yanlış. altı kupa yazmış.
Yanlış.
O da yanlış.
Yanlış. yedi sinek yanlış. iki sinek. Burada ne yazıyor? iki kupa mı yazıyor
Evet.
Kupa yazıyor.
burada? Yanlış.
Takılmış.
Karo yazsa da yanlış zaten.
yedi sinek on, on yazıyor burada. Başkan Başkan dokuzda üç yaptı.
on nereden çıkmış? Ha, on yukarıda vardı. İyi.
Bakalım Şeyma ne yaptı?
Ben seninki çok boş vardı sende dedim acaba şey mi?
Arkadaşlar üç kupa kırmızı doğru.
Ay
Evet.
yedi maça siyah doğru.
arkadaş ya.
Doğru.
on maça siyah doğru.
Yuh yuh, hepsini ezberleseydim bari.
dört maça siyah doğru. altı kupa kırmızı doğru. dört sinek siyah doğru.
Ya bunu zaten
Onu da salladım zaten, görmedim.
Evet.
yaptıklarını doğru yapmış e, diyerek e, <laughs> Şeyma'yı kutlayarak yirmi beş T L'lik
Helal olsun.
İki buçuk lirayı ben ne yiyeceğim abi bu arada?
yirmi beş T L göreceksin. yirmi beş iki yüz elli T L'lik mangal, yirmi beş T L'lik mangal ve iki buçuk T'lik mangalla ateşimizi de az önce yakmıştın.
Aç bitir salam.
Ne?
Oh!
Şarkı okuyalım mı başkana?
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederiz.
Oh, gidelim kızartalım.
Başkana şarkı okuyalım mı? Ateşi <laughs> yolla bana.
Ben de tavukları pişirmişim diye sandım.
Dın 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 dın.
Evet, mangala doğru geçelim arkadaşlar.
Ne
Hiç hoş olmadı ya.
Buyursunlar. Biraz hafıza be. Bir tık, bir tık ya, bir tık ya. Ben bu arada kupayı maça yeni öğrendim. Öğrendim onu bilmiyorum. Bak kupa hangisi biliyor musun? Bak ben bir kere bildiğine başlayayım. Utku kare, karoyu gösterdi. Karo dedi, kare gibi olan. Bu karo. Tamam mı? Bak şu, şu sinek.
Bravo.
Kalp kupa dedi. Bak şu kupa o zaman.
Sen şeyini, blöfü nasıl oynuyordun bu zamana kadar?
Ben blöf oynamıyorum. Ee, bu da maça mı? Maça bu değil mi?
Ters çizdin sanki. Böyle mi duruyor maçı? Ha.
Efendim, ödüller geliyor, ödüller.
O bizzat e, yirmi beş şey iki yüz ellinin hepsi.
Küşlemeleri var, antrekotu var, sucuğu var,
Oo.
Üf, ciğer şiş
ciğer ve, ve böbreği
Böbrek.
Oo böbrek.
var, pirzola lokumu var, köfte kebabı var.
Adana!
Şeyma'nın yirmi beş T L'lik karışığı var.
İyiymiş abi.
Bence hiç fena değil.
Oo böbrek.
Bunu da mangalda yaparız ya.
Yaparsın. Mangalda yapacağım bundan.
Yapacağım zaten abi.
Afiyet olsun başkan.
Teşekkürler.
E hadi pişirmeye.
Evet, ellerimizi yıkayarak pişirmeye gidiyoruz. Evet efendim. Etlerimiz burada başta gel söylemiştik ama yarışmayı kaybeden mangalı da yakar diye düşündük. Orayı sen yaktın canım zaten.
Yaktım.
Sen yapman gereken her şey.
Hayır, ben kaybetseydim nasıl yakacaksın?
Başkan nasıl yapalım? Her şey koyalım mı ya?
Abi dizelim işte ya.
Sığmaz ki hepsi.
Bir sığdırabildiğimiz kadarını koyalım bence.
Ha, sığmaz mı? Aynen ya.
Yiyeceğim mi?
Sen buraya koy. Ha?
Yiyeceğim mi?
Ben tabii yerim moderatör olarak.
Şöyle koysana abi.
Koy.
Heh.
Tamam.
Benimkinden ne koyacağız? Köfte koyalım.
Uf, sen bu Şeyman değil değil mi? Sen kendi için koyuyorsun. Sen kendin burasın abi, burası Şeyma.
Evet abi.
Ha, peki şöyle yapalım. Gel. Arkadaşlar böbrek konmuş, yenmeyecek mi yani?
Neden böbrek? Neden böbrek?
At, at.
Buradan kasabımıza sesleniyorum. Neden böbrek?
Kendi koymak ister misin?
Ciğer de koyun isterseniz.
Tamamlamak için.
Ha?
Kendi koymak ister misin?
Oo pirzola koymuyor
Sen koy.
Hadi.
muyuz ya?
Efendim! Buyursunlar mı? Biz bir yere kadar yaptık. Ee, en son şu Şeyma'nın böbrekleri koymasını rica edeceğim kendi tarafına. Kendi böbreğini kendi koysun. Hadi bakalım. Bir şey yok.
Hmm.
Aa!
Benim ciğerime dokundurmasaydın.
Benim de, de...
Ciğerime dokundu, sen hala ciğerime dokundurmasın.
Benim o zaman şu şeyimi de sıkıştır da mangala sığsın ya.
ciğerimizi yaktın Kemal. Vallahi. Ha? Evet efendim şöyle koyalım.
Ah be! Ne unuttum biliyor musun?
Ne oldu? Ne unuttun?
Sucuk.
Ben koydum kendime.
Koyarsın. Bir sonrakine koyarsın oğlum.
Orada var mı?
Dünyanın eti var zaten.
Değil mi?
Var ya uf. Kaç dakikası var abi bunun?
Pardon.
on on beş dakikada pişmesi lazım.
on on beş dakika olur mu?
Olması lazım.
Bu arada biz neler yaptık diye soruyorsanız bunlar şeyden e, ücrete mukabil değil bunlar.
Kömür yaptım biraz.
İki buçuk liranın içinde değil bunlar. Bunlardan yiyebilirsin abi.
<laughs> Yo, ben zaten hep beraber yiyeceğiz ya. Bakalım bu ne durumda? Oo, çok güzel pişmiş.
Oha çok iyi olmuş da çok şey ya, yanık geldi ona.
Çok çok kömürlü yaptım.
Çok kömür olmuş.
Bakalım soğana bakayım mı?
İlk soymak gerekiyor galiba içini açmadan
Öyle mi
Bana da öyle
abi.
diyorsun?
geliyor.
Tuz var mı ya tuz? Melih. Ben ben şunu kaldıracağım.
Tuz ekeyim. Sen valla bizim için çalışıyorsun. Helal olsun sana ya.
Ben ya bizde böyle yani.
Senin salamını kendin tuzlayacak mı?
Sen şimdi hayır, sen ateşe dök de tuzu.
Ateşe tuz dökeyim.
Dök o yan alev alan yerlere tuz dök abi. Dök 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 alev almasın diye.
Niye?
Eski mangalcı. Neler biliyor neler neler. Te.
Tecrübe ya. Değirmende dökmedik yani saçta.
Başkanım ama bu yenmez. Tecrübe boy.
Nasıl?
Niye yenmesin ya?
<laughs> Tecrübe bu ya.
Bak şimdi ama elin yanar Melih. Dokunan yanar.
Değil mi? Hot potato oynayalım mı?
Gerçekten lezzetlidir ama.
Hmm. Of.
<laughs>
Nasıl biliyor musun?
Ha.
Kaymak gibi olmuş.
Senin iki buçuk lira o zaman bununla değiştirdin mi?
Olur vallahi.
Biraz fazla tuttuk ya.
Biraz fazla ama pişmiyor o zaman da.
Ne oluyor?
Pişiyor.
Baksana. Kemal.
Kömürleşmiş kısımları al böyle. Of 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 of, çok güzel yapmışım be.
Helalim olsun sana baş.
Of of of.
Allah'ım.
Onu ben yemeyeceğim bak.
Neler oluyor neler ya neler?
Onu ben yiyeceğim.
Soğanın cücüğü bile şey olmuş, görüyor musun?
Ben çıkardım onu.
Başkan sen mi yaptın bunu?
Ben attım ateşe.
Uf.
Kendi kendine olmuş.
Ne kadar mü-
Hep yiyorsunuz abi ya.
Ye git. Ha?
mü- mütevazisin.
Hep yiyorsun.
Abi yemek için yaşıyoruz, yaşamak için yiyoruz.
Helal olsun sana. Yanda bir tane köpek çiftliği varmış. Köpekleri bağırta bağırta mı eğitiyor ben anlamadım yani.
Artık
Niye böyle oluyor?
Bence orası otel olarak da kullanılıyor galiba Melih.
Yavrum çocuğum bağırmayın.
çok şımarık.
Tarçın, Cookie.
Ay ama bir şey diyeceğim. Bakın.
Çok güzel bir şey yapmışsın burada.
Başkanım bak.
İnanılmaz lezzetli değil mi? Dürüme sar onu, dürüme.
He, kuru kuru yedin ha.
Aha, salamım düştü.
Oo, Ziya, aa başkan gitti bak salamın
Salata,
Salamım düştü.
kaçtı.
Tamam, ben salamımı alayım şuradan abi.
salamın bir tanesi gitti.
Şok içinde salam.
Bu da düştü. O zaman ben siftah yapayım mı?
Hadi yap.
Yap, yap, yap
Beraber mi bekleyeyim mi sizi?
Hayır hayır yap.
canım yap hiç.
Oh, kupkuru.
Aa, delicious.
İyidir şu an ha.
Ekmek niye
Çok iyi.
İyi gözüküyordu.
istemiyorsun ya? Ekmek şirketten abi.
Çok iyi.
Hmm.
Ekmek yiyebilirsin.
Çok iyi.
Mangalda aç bitir salam yapan ilk insan bence biziz.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar lezzetli olmuş ki. Ya da ben çok açım.
Bence sizinkilerin kokusuyla beraber pişince böyle oluyor.
Sindi tabii.
Evet. Acıktım be. Az da kola içeyim bari.
Düdüğünü de ağzına alabilirsin.
Vallahi benim başım dönüyor yemin ederim.
Tamam.
Ben artık oturuyorum, ayağa da kalkmıyorum.
Ah.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Başkanım, olduğu kadar bana ver, ben artık yiyeceğim.
Heh. Öyle mi diyorsun?
Vallahi billahi artık.
Bir beş dakika daha beklemek istemez misin?
Abi o pişmiştir.
Oh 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 oh.
E çöpünü çekmedin.
Hop hop hop. Çekecek şimdi.
Çekecek şimdi, çekecek.
Soğan ayırdık sana tabağına, koymadın.
Çubuğuyla yiyecek.
Ama ilk çubuğunu çekmem için birazcık sert bir şekilde dolamam gerekiyor ya.
Ha.
Hmm.
Ama neler diyorsun sen ya?
Hmm.
Akacak ya, dikkat et.
Al bak moderatör.
Evet, ben moderatör olarak
Oha!
Çok mu iyi? Bakayım içini göster kameraya. Ben de yiyebilir miyim yemeğimi ya?
ben başkanın salamından yemek istiyorum. Vallahi.
Konu, konu birazdan nereye gelecek?
Ben de salamımdan yemek istiyorum.
Hepimiz biliyoruz değil mi?
Mangal olduğu için iyi abi.
Evet.
Konu birazdan nereye gelecek? Hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet, konu birazdan Şeyma'nın böbreğine gelecek arkadaşlar. Şey...
Atnalı böbrekliyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar bunu kim yer ki hayatta?
Sen yiyeceksin. Ne var ki, böbrek yenir ya.
Böbrek yenmez. Ya zaten şu da yenmez de.
Kemal'cim ben bir tane köfte alabilir miyim senden? Fazla köften var mı?
Abim!
Öyle bir moderatör şeyimi
Abim!
Kokuyor ama bu.
kullanabilir miyim? Kokacak tabii. Ben şu bir tane Kemal bana köftesinden verdi. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bunu yemesem. Ne yapsam bunu yemesem?
Güzel mi köfte?
Hmm.
Şeyma ye, o kadar güzel değil bak ye.
Bak ne yapsam bunu, ne yapsam bunu yedirmezsiniz bana.
Köfte çok iyi. Buyurun. Ben deyim sana, gel. Bir yarısını ver. Moderatör yemem lazım zaten. Yarısını ver.
Ee.
Ya ver.
Oh, ben de pirzola yiyeyim.
Mis gibi.
Neden hep günün sonunda bana
Tam kıvamında pişmemiş mi?
Hı?
ceza oluyor?
Tam kıvamında, ben böyle seviyorum.
Böbrek ceza mı ya? Bak kavuçuk gibi. Bir yiyorsun böyle plastik mi çıkıyor. Kemal iyi misin? Keyifler yerinde mi?
Pirzola yiyorum.
Abi ben diyorum ki sen bunları
Hmm, canım köfte.
Küşleme yesene.
koy, ikinciye dönelim sonra.
Diziyorum abi.
Diz abi. Zaten bir tek Kemal'inkini diziyorsun.
Şu lokumun tadına bakar mısın?
Yani başka yok zaten galiba.
Şunun.
Aa tabii ki. Bu ne?
Bilmiyorum, güzel ama.
Antrikot mu bu?
Galiba.
Çok iyi bu arada köfte. Yemin ederim çok iyi.
Köfte bayağı iyi.
Hocam. Hocam. Size size. Mangal arkadaşlar, mallar gerçekten çok iyi. Böbrek yemeyeceksen yiyebilir miyim?
Baksanıza şunlara ya. Afiyet bal şeker
Şu
Oha, beğendin mi?
olsun.
böbrek... Evet abi.
Abi böbrek güzel, lezzetlidir ya.
Bundan yiyemem gerekiyor diye düşünüyorum.
Her şeyden yemen gerekiyor.
Tamam yiyeyim o zaman. Lafı sözü bitsin.
O zaman antrikotta kalan sucukları ayrı şey yapıyorum.
Hmm.
Dur şuraya bir parça daha bir şey koyayım.
Böbrek çok iyiymiş ya. Nasıl beğenmedin?
Bu ciğer değil mi?
Birkaç böbrek daha.
Evet.
Mutlu musun?
Her gün mangal yapalım bundan sonra.
Güzeldi her şey. Her gün.
Hayır. Tavuk da yapacağız mı?
Evet.
Tamam yapalım.
Bundan sonra her gün mangal yapıyor muyuz?
Kanat yerim yapalım.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Soğanın içine küşleme koyacağım.
Çok iyi.
Küşleme şey soğan dürüm.
Soğan dürüm.
Kral hareket.
Soğan wrap.
Soğan wrap. Niye? Çünkü olur.
Soğan burrito.
İnanılmaz ya.
Delicious.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yarışmada çok kritik bir şey yapalım mı şu an?
Hadi.
Deminden beri buraya bakıyorsun. Şimdi kafanı çevir şimdi.
Saymadım ne olduğunu şimdi. Ha.
Sırasıyla söylersen nerede ne olduğunu istediğinden sana vereceğiz. Okey miyiz?
Tamam.
Okeyim ben.
Buraya göre mi sayıyorum?
Ee,
Kemal okey mi?
Ben
Kemal sen de gel buraya.
Kemal'in.
Jüri olarak gel, ben hepsi ismi bilmiyor olabilirim.
okeyim okeyim. Ben iz...
Ama sırasıyla hepsini söylemeyebilirim.
Ama bunu görmek lazım şu an.
Abi sucuk var. Sucuğun yanında lokum var. Onun yanında ciğer var. Ciğerin yanında
Dur lan, yanı dediğin ne? Aşağısında mı yukarısında mı?
Ciğer.
sağında
Ciğer sonra.
Ha peki, okey, hadi buna okey dedik.
ciğer, küşleme var.
Sallıyorsun şu an.
Abi çevirdim ya onu kaç kere ama.
Küşleme ve Adana arasında ne var?
Küşleme ile Adana'nın arasında lokumla pirzola var.
İki tane şey var. Yok, köfte ve pirzolaydı.
Köfteyle pirzola.
Aman. Neyse abi, yapacak bir şey yok.
Pirzolayı hak kazandı bence be.
Bir pirzola kazandı mı diyorsun Kemal?
Bence bir
Oh.
Sen verir misin bir tane pirzola
pirzolası var.
Oh.
kendine?
Ben veririm tabii ki de.
Tamam.
Ama bu taraf daha pişmedi.
Hadi başkan bir tane pirzola.
Vallahi bak.
Tam da bilemedin ama kıyamadık ya.
Oh.
Bu kokudan insan.
Oh oh. Ben hazırlayayım şuraya o zaman. Evet, geliyor.
Efendim buyursunlar, buyursunlar.
Ustam yolla gelsin be.
İşte burada.
Evet, evet, evet.
Anam, elim yandı.
Başkan sen kendi ganimetini al.
Alacağım şimdi. Niye çıkmıyor Kemal sence?
Abi çünkü şu geriye geldi.
Ha.
Köfte
Of.
Senin tabağın nerede?
dudaklarını lokma gibi al.
Başkanı verdim.
Al.
Melih dürüm var mı ya dürüm?
Dürüm, dürüm tabii ki ben burada size hizmet, servis buyur efendim.
Var abi.
Çok teşekkür ederim.
Yo ben kendim yapayım ver.
Yok şey yapacağım.
Ha öyle yapacağım.
Tabağa koymayayım dedim şimdi.
Tek lokma mı? Sen ne kadar yedin ki?
Daha fazla.
Hmm.
Bak yedin onu görmedik sanıyorsun şimdi.
Wow.
Evet abi güzel zaten bir de değil mi?
Bayağı iyi.
Arkadaşlar siz de yiyor musunuz?
Yiyorum yiyorum.
O kadarlık kusura bakmayın size verebildik. Bir videonun daha yavaştan sonuna geldik. Biz bunu e, yiyeceğiz. Yiyeceğiz dediğim biz bunu burayı kamera arkasıyla patlatmayı düşünüyoruz. Sizi buraya alacağız. Kendinize iyi bakın.
Biz oraya geçeceğiz.
Siz oraya çıkın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.